Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir ev turu videosu çekeceğim. Şu an <laughs> hava soğuk, bilmiyorum, belki nefesim gözüküyordur ama. Bir buçuk sene önce oda turu videosu çektim. Ondan sonra ev turu videosu <laughs> çekmeye cesaret edemedim. Baya böyle tuhaf tuhaf yorumlar geldiği için. Ama şimdi bir çekeyim. Hem size hızlıca bir evi göstermiş olurum hem de bilmiyorum, belki ileride dönüp baktığımda hatıra kalır diye düşündüm. Şimdi evin iki tane girişi var. Birisi burası. Bir de aşağıda var. Bu avludan bir giriş var. Orayı size göstermeyeceğim çünkü çok böyle şey eşyaları var. Ne o? Tarla, alan eşyaları olduğu için aşırı dağınık. O yüzden orayı göstermeyeceğim. Buradan girelim içeri şimdi. Gelin bakalım. Göstereyim size. Gel anne. Şimdi sol değil mi bu taraf? Sol tarafta girişte hemen burada kiler var. Bu kileri şöyle kısa hemen hızlıca göster anne. Karanlık olduğu için çok gözükmüyor ama orada salça, pekmez, işte <laughs> ne bileyim,
Turşu.
turşu falan, soğanla her şey orada. Oradan alıyoruz. O yüzden orası da iyi oluyor yani şey olarak. Burası mutfak. Mutfağı görmüşsünüzdür büyük ihtimalle diğer videolarımda. Yani çünkü yemek videoları. Şimdi mutfağı genel görmüşsünüzdür diye düşünüyorum şey olarak. Burası bu mutfak. <laughs> Aman buzdolabı <laughs> mutfak. Burası buzdolabı. Burası tezgah. Tezgahta işte bulaşıkları yıkadığımız için o şu an burası böyle. Normalde topluyoruz birazcık. Suları sarksın diye. Burası aygaz. Aygazı çok göstermiyorum çünkü gerek yok. Burada masa var. Burayı genelde yazın kullanıyoruz. Yani kışın burası soğuk oluyor kışın. O yüzden oturduğumuz odada yiyoruz. Beni gösteriyor mu şu an? Yazları buradayız. Mutfaktayız genelde. Orada fırın. Şurada elmalar var. Yani böyle genelde çok fazla kullandığımız şeyler burada duruyor. Hemen elimizin altında olsun diye. Burada da soba, sobanın üstünde pırasa. Bu ne?
Hoşaf.
Hoşafmış. Turşu. Zart turt böyle. Genelde kullandığımız eşyalar burada duruyor. Sonra buranın lambasını kapatmışız. Burası tuvalet. Tuvaleti göstermeme gerek yok bence. O yüzden girmiyorum. Şimdi burası avluya gidiyor. Kapalı yani. Avluya inmeyeceğiz şimdi. Şurada ayna var. Soba kovaları. Yani sobayı yaktığımız için.
Görünmüyor bile onlar.
<laughs> Sonra burası hanay. Hanay gel salon.
<laughs> Ötüyor.
Tatlılar cıgırdıyor.
Burası biz Hatay diyoruz ama salon, işte koridor da diyorlar. Şimdi bu kahverengi koltuklar şurada da var.
Ali dedenin şeyler onlar.
Babaannemin değil mi? Ben babaannemin zannediyordum. Ali dedem getirmiş. Yani dedem getirmiş. <laughs> Ali dedem beni anlayacak belki. Dedemin koltuklarıymış. O yüzden kimse ellemiyor bunları. Bunlar burada duracak yani. Hatıra mı? Öyle bir şey. Bu koltukları çok hoşlaşmıyorum kendileriyle. Oturmam da üstüne. Hiç kimse de oturmuyor yani. Kimse oturmuyor, kimse yüzüne bakmıyor, kimse sevmiyor koltukları ama duruyor yani. Ben anlamadım niye <laughs> burada şey de olmuyor yani. Hiçbir yere de gitmiyor. Hep burada duruyor bunlar. Ben sevmiyorum kendilerini maalesef. Hoşlaşmıyoruz kendileriyle. Burada gelenler. Bu Ali'nin kaskı. Neydi bunlar? Krampon. Ceket askısı falan var. Sonra şurada bir tane dolap var. Bu dolapta genelde hap, ne bileyim işte namazla, ya böyle hani genelde kullanılan ıvır zıvır eşyalar burada hep. Hepsi. Buraya dolduruyoruz. Şimdi bizim odaya geçen, bunu oda turunda size gösterdim zaten. Daha ayrıntılı bir şekilde oradan izleyebilirsiniz. Sadece böyle bazı şeyler değişti. O şey oldu. <laughs> Burası Ali'nin masası. Toplamış bugün. Yani normalde dün çekseydim dağınık <laughs> olacaktı. O yüzden kötü dururdu ama bugün yani bu toplanmış hali. Biz bunu toplanmış diyoruz. Burası yatağı. Şuradaki <laughs> kitapları burada. Yani dağıtmış orayı. Burası benim masa, kitaplık tarzı bir yer. Şöyle şu kitapları. Şurada kitaplar var. İşte YKS, AYT, TYT karışık sayısal kitapları var. Bunları Ali çözerse çözer yani. Ben de arada hani bazı şeyler de lazım olur diye durduruyorum. Burada böyle işte <laughs> maskara, ruj, aseton. Burada temizlik malzemeleri var işte peeling falan. Bunlar duruyor genelde. Kremdir, zarttır, zurttur öyle işe yarayacak eşyalar. Burada kılıflarım. 4-5 tane var yani değişik değişik. Böyle bunları dönüşümlü olarak kullanıyorum. Nutellalı, mor. Fark etmez. Burada okuma kitapları. Sabahattin Ali'nin kitabı var. Onu, bu şu sıralar Sabahattin Ali okuyacak gibiyim. Bu Sabahattin Ali'nin kitapları bitince başka kitaplara başlarım.
Bu küçük defterler. Şurada İngilizce'de derste hazırlıkta gördüğümüz kitaplar var. Dosya, defter, başka da bir şey yok burada. Şurada çantam. Burada odun falan var soba yaktığımız için. Burada duruyor onlar, yani ellemiyor. Burası benim yatağım. Yani ben genelde yatakta <laughs> çalışıyorum. Beni mi çekiyor yerim? <laughs>
Sığdıramayan hepsini.
Anne arada beni çek, arada orayı çek yani.
Tamam öyle yapıyorum.
Onu kendin ayarla yani. Burada benim kitaplar var. Burada ders çalışıyorum. Dersi genelde yatağımda çalıştığım için yatak, yani kalkar kalkmaz <laughs> kitaplar yatağın üstüne <laughs> geliyor. O yüzden yatağımın üstünde her zaman kitap oluyor. Burası böyle bizim oda. Buyurunuz, <laughs> çıkabiliriz anneciğim. Ay seni görünce gülesim geliyor benim.
Ne var gülecek? Taptayı çekiveriyorsun işte.
Burası oturma odası. Şöyle buyurunuz. Şimdi şöyle oturma odası normal, sadece koltuk. İki tane koltuk. Bu masa, yani bu herkesin evinde var herhalde böyle bir masa. Bilmiyorum ama <laughs> bu masa. Bir akvaryumumuz var. Şurada çiçek. Bu çiçek ne çiçeği? Süslü mü, püslü mü? Sarkık mı?
Küpeli.
Küpeli. <laughs> Küpeli yani burada bu çiçeğe babam bakıyor. Genelde zaten çiçeklerle babam uğraşıyor. Bana verince benim <clears throat> elimdeki çiçekler ölüyor genelde. O yüzden ben ellemiyorum. Burada televizyon var. Burada akvaryum. Akvaryum da böyle bayağı süsü var bence. Yani bu bambuyu babam Balıkesir'den alıp getirmiş. Buraya sırf yani akvaryum için almıştır onu büyük ihtimalle. Yani başka bir amacı yoktur. Sonra bunun içinde normalde balık vardı ama öldü hepsi. Nedenini bilmiyoruz. Yani babam sadece 2 hafta ilgilenmediğim için öldü dedi. Ama bilmiyorum yani çok emin değiliz. Belki bir hastalık <laughs> bulaşmıştır. Bilmiyorum. Burada da var bir tane bu çiçek. Bu çiçeği bayağı hiç yoktu yani, sadece kumun altına dikmiş. Oradan büyümesi için böyle sürekli ışık veriyordu. Fotosentez yaptırıyordu. Onu büyüttü. Sonra balıklar öldü. Hiçbir işe yaramayacak herhalde o, bilmiyorum. Burası, bu da soba. Sobamız.
Bizi ısıtan sopamız.
<laughs> Bizi ısıtan soba. Şimdi Bir de şu burası var. Burası annemden odası. Buraya girmeyeceğim. Burası annemden. O yüzden çok girmeye gerek yok. Burası da annemle odası da haneye. Biz öyle olarak <laughs> tarif ediyoruz. Şimdi şurada ceketler var. Burada herkesin ceketi burada genelde. O yüzden hani şey bulanık mı gözüküyor şu an? Ya da sarı ışıktan dolayı da olabilir o bulanıklık. Şurada burası böyle gereğinden fazla olan yorgan, battaniye, yastık, her şey burada. Ki ne gibi? Yüklük diyoruz biz gibi.
Hı hı.
Onun gibi bir şey. Burada genelde hepsinde yufka var herhalde. Niye bu kadar çok yufka var?
Hı hı.
Ütü. Şu 2022 takvimi. Hiç niye takmadık biz bunu?
Unuttuk.
<laughs> Burada da okuma kitapları var. Mesela yani şey dini kitaplar daha çok bunun içinde. Bir de amcamın akademik kitapları mı? Öyle kitaplar var. Yani değişik değişik böyle yazılım tarzı kitapları var. O yüzden onların hepsi burada koyduk. Burası da yani alan, tarla, ineklere bakmaya giderken giydikleri kıyafetler olduğu yer. Bu kadar. Yani evdeki bütün odalar bu şekilde. Gel bakalım. Ha, şurada bir şey daha gösterecektim. Ben onu unutmuşum. Bu ekmek teknesi. Biz ekmeği kendimiz yaptığımız için bunlar da burada duruyor. Ekmek yaparken kullanılan bütün malzemeler burada.
Minet.
Minehat. <laughs>
Kuru biber.
Grubu. Evet, yani ev turu bu kadardı. Evdeki olan eşyalar bu şekilde. Başka? Aklıma bir şey geldi herhalde. Ha, burası da banyo. Burayı da göstermek istemediğim için çekmedim. Evet, benim aklıma başka bir şey gelmiyor anne. Senin aklına bir şey geldi herhalde. Evet, evdeki bütün eşyalar bu kadardı. <laughs>
Bak şöyle.
Ne yapıyor?
İyi oldu hadi.
Ha, iyi mi şimdi? Evet, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.